Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, artık beş saniye kaldı. Ve Göztepe karşısına çıkacağız mı? Burada lan ışınlanmamız gerekmiyor mu şu an bizim? Bir dakika arkadaşlar, ben bir girip çek, tekrar çıkıp tekrar gireyim. Ee, hala maç oynanıyor diyor. Ne oluyor lan? Dur bir şöyle yapalım. Ee, evet arkadaşlar. Maç şimdi başlıyor. Mutlu, videoya mutlu giriyoruz maçı başına. İnşallah maçın sonunda da mutlu ayrılırız. Tamam tamam, boş yapmayın, tamam. Maçı başlat diyorum ve zor maç başladı. Fofana burada, dikkat. Dikkat. Neyse ki top dışarı gitti. Hemen kalede tutmuş olabilir. Direğin yanından geçmiş, tamam. Haydi Amrabat. Haydi Lerma. Haydi Lerma. Hop. Aga be lan, olmadı ya. Lan. Ha, direğin dibinden gitmiş. Aga be. Neyse artık gol vurduğumuz gol olsun aga ya. Aa, sarı kart. Öldü hele oyuncu için sarı kart istemiş. Kalof. Traore, haydi Traore, haydi Traore. Oğlum niye olmuyor ya? Traore olmadı maalesef. Direğin yanından gitmiş. Direkten mi dönmüş? Bir şey olmuş. Fofana'nınki de olmadı. Haydi Griezmann. Bak sana güveniyorum Griezmann. Haydi. Oğlum direkten dönmüş. Şu direkten dönmeleri nefret ediyorum abi. Çok direkten dönünce çok gıcık veriyor ya. Müthiş maç oluyor. Her ne dersin. Şimdi burada reklam çıkacak. Oğlum neyse kısa reklamdı. Ben bu oyundan gerçekten keyif aldım ikinci yarıda. İşte bu yüzden işin ustasınız. Hadi haydi ikinci yarıya başlayalım. Haydi bismillah. Haydi Traore. Traore ne olur. Traore. Traore. Gol! Traore atıyor. Durum bir sıfır öne geçiyoruz. Haydi Amrabat. Amrabat sen de. Olmadı. Bu da olsa var ya harika bir combo yapmış oluyorduk. Yani üst üste ikinci gol geliyordu. Fofana'ya dikkat.
Abo korktum lan. Kalbim durdu. Hop, direğin dibinden dışarı gitmiş. Abi şu direğin dibinden de gitmesine çok gıcık oluyorum da bu ne oluyor lan? Hayır. Oğlum. Haydi Stones. Haydi Stones. Bir gol daha atarsak rahatlayacağız. Olmadı ya. Şu an bir sıfır öndeyiz. Bir gol atarsak rahatlayacağız ya. Şu an bir gol yesek yani bir bir bitebilir de yani. Zor çünkü. Ha, Sangare oyuna girmiş. Ha. Aa, bir sıfır mı bitti? Evet, bir sıfır kazanıyoruz maçı. Zor bir maç. Evet ya. Burada gizliyi de aldım. Ve evet arkadaşlar. bir sıfır kazandık. Bir menajer. Burada doğru arkadaşlar. Ligin son sırasındalar ama iyiler. Ne banka hesabı oğlum? Bir dakika şunu bir değiştir. Oy. Toplam gelir bayağı oldu. Bunu böyle yaparsak toplam gelir daha çok oluyor. Tamam, bu böyle dursun abi o zaman. Arkadaş oğlum yirmi yedinci gün efsane zor bir maç. Analiz edelim şöyle mi? Biz de gizliye alak şey abi. Ah, bu bizim ağzımıza koyar vallahi. Hemen gizliye alalım. Nerede gizli antrenman? Heh. Hemen gizliye alalım. Bilemesin yani. Ve evet. Artık bilemeyecek bizim şey yaptığımızı. Tamam arkadaşlar. Bu kadar da görüşürüz. Bay bay.